Ve sevgili yay burcu, yükselen yay ve ay burcu yay olanlar, bakalım gökyüzü Ağustos ayında sizin için neler söyleyecek. Tek tek tarihleri de söyleyeceğim. O yüzden dilerseniz not alarak da izleyebilirsiniz. Şimdi ilk etkimiz 7 Ağustos'ta başlıyor. Mars burç değiştirecek yaylar ve özellikle de bu güneşinize göre büyük şans evinizde bir hareketlenme anlamını taşıyor. 7 Ağustos'tan itibaren mümkün olduğunca yeni ortamlara girmek, yeni insanlarla bir arada olmak, tanışmak, biraz böyle kendimizi dışarıya açmak için harika bir zaman dilimi olacak. Yeni dostlar edinebilir ve şansı, fırsatı bugüne kadar gitmediğiniz, tanışmadığınız yerlerden, insanlardan elde edebilirsiniz. Bir diğer açıdan Mars'ın burada olması sizi sosyal projelerde de çok aktif bir hale getirecek sevgili yaylar. Belki hani bir projede liderlik rolünü siz üstlenebilirsiniz veya sunucu rolü almak, o sunumu sizin yapmanız veya orada hani takım liderinin, işte organize eden kişinin siz olması gibi durumlar söz konusu olabilir. Bir diğer açıdan bir takım planların varsa şimdiden Ağustos ayı için yaptığın, 7 Ağustos'tan sonra bu planların hepsi revize gerektirebilir. Çok hızlı, ani, beklenmedik gelişmelerle birlikte planlarını yeniden kurgulaman gerekebilir. Belki bir seyahat ya da atacağım bir adım, yapacağım bir şey. Çünkü hayat o kadar hızlı akmaya başlayacak ki belki o yaptığın planın yanına çok fazla şeyi de birlikte sıkıştırmak durumunda kalabilirsin. Ama bunlar iyi, güzel ve şans getiren hareketler olacak sevgili Yay burcu. Bir diğer açıdan önemli diğer tarihimiz 9 Ağustos. Burada bir dolunay yaşanacak. Burası özellikle de iletişimle ilgili. Bir yerden haber bekliyorsundur. Bir yerden resmi bir yazı belge bekliyorsundur. İşte bunlarla ilgili bir takım onayları alman, hızlanması söz konusu olabilir. Bazı hani hayatta böyle işlerinin kolaylaşması için işte bir yerden bir şey beklersin ya, ya işte şuradan şu onay gelse de şu işim benim bir kolaylaşsa dersin. İşte bütün bunlarla ilgili hayatı kolaylaştıran bir etken olacak 9 Ağustos dolunayı. Birinden alacağın destek, haber, yardım, belge, referans işlerini kolaylaştırabilir. O yüzden 9 Ağustos'ta eğer birinden destek istemen gerekiyorsa, bir başvuru yapman gerekiyorsa çekinme diyor gökyüzünün mesajı. Ve 11 Ağustos tarihi. Burada artık retro bitiyor arkadaşlar. Şükür ki Merkür Retrosu'nu artık bitiriyoruz. Bu senin aslında hani bu retro evet bizi biraz içe döndürdü, bazı şeyleri sorgulattı ama senin için özellikle şöyle bir anlamı var.
İnandığın şeyleri, güvendiğin şeyleri kalbine tekrar soracaksın sevgili yay. Yani bana göre bu böyleydi ama hala böyle olduğunu mu düşünüyorum? Hala buna mı inanıyorum yoksa düşüncelerim değişti mi diye. Bu belki sevdiğin birisiyle ilgili olabilir. Belki hayatın ta kendisiyle ilgili olabilir. Hani ben bunu kendime soruyorum, gerçekten bu böyle mi diye. Biraz iç sesinle konuşmalar yapabilirsin. Ve bir şeyin gerçeğini öğrenmek, gerçeğini araştırmak, böyle dibine kadar gitmek isteyebilirsin. Bir diğer açıdan spiritüel anlamda eğitimler, öğrenim görebileceğin yerler ya da bazı kurslar, kişisel gelişim kitapları bu dönemde çok fazla ilgini çekebilir. 11 Ağustos retro bitince belki de uzun zamandır ertelediğin o spiritüel gelişim kursuna başlamak için de güzel bir fırsat karşına gelebilir. Bir diğer konu ertelenmiş yolculukların, seyahatlerin, gitme planının olduğu ama bir türlü gitmediğin yerlerle ilgili 11 Ağustos'tan sonra artık hani harekete geçiyorum, gidiyorum, yapıyorum ve artık hani ertelemiyorum enerjisi aktif olacak bir tatil planın varsa tam böyle yaz biterkene denk getirmek belki senin için de daha iyi olacak sevgili Yay burcu. Şimdi gelelim en önemli tarihe. Bu tarihi lütfen not al. Hatta mümkünse telefonuna alarmını kur. 12 Ağustos İstanbul saatiyle 08.29 sabah. Şimdi dilersen 10 dakika öncesine kur. Yolda olabilirsin, belki işe gidiyor olabilirsin, işe yeni gelmiş olabilirsin o saatte. Tam o saatte Venüs, Jüpiter ve Sirius kavuşum yapacaklar. Ve Venüs zaten bolluk, bereket enerjisi, güzelliğin, estetiğin, şansın, aşkın gezegeni, evliliğin gezegeni. Jüpiter ise bolluk, bereketle genişleyen, büyüyen şeylerle ilgili gökyüzünün en büyük iyicilerinden bir tanesi. Ve Sirius ise kadim astrolojide de çok fazla adının geçtiği, gökyüzüne baktığımızda güneşten sonra en parlak yıldız olan bir yıldız, gök cismi. Ve bunların üçü kavuştukları zaman astrolojik anlamda çok büyük bir enerjinin açığa çıkacağını söylüyor gökyüzünün mesajı. 12 Ağustos tarihi, o yüzden çok önemli sevgili arkadaşlar. Peki burada ne yapabilirsin, ne için istekte bulunabilirsin? Eski olanı bitirmek sevgili yaylar. Yani hayatında olmamasını istediğin şey nedir? Neyin hayatından çıkıp gitmesini ve yerine neyin gelmesini istiyorsun? Adeta kabuk değiştirmek gibi düşün. Hani bir ipek böceği kozasına giriyor ve oradan hani bir kelebek olarak çıkıyor ya, kendini o şekilde düşün.
Neyi kozasına girip ne olarak oradan çıkmak istiyorsun? Neyi geride bırakacaksın veya deri değiştiren bir yılan gibi. Çünkü bu etki senin güneşine göre 8. ev temasında olacak. Burası akrep evidir sevgili yay. Dönüşümün evidir. Bir şeyi geride bırakırsın, dönüşürsün. Neyi bırakmaya hazırsın? Bunu aklında belirle. Eski sene dair neyin geride kalmasını istiyorsun? Ve yerine nasıl bir sen inşa etmek istiyorsun? İşte 12 Ağustos sabahı bunları düşünmek, bunlar için niyet etmek, karar vermek ve adım atmak için çok güzel bir zaman dilimi olacak. Bir diğer açıdan seni korkutan şeyleri de dönüştürmek için güzel bir fırsat. Yani hayatta bazı şeyler şu anda önüne çıkıyor gibi olabilir. Seni korkutuyor olabilir ama bütün bu korkunun arkasında senin için bir dönüşüm fırsatı da olabilir. Belki korktuğun şeylerin üzerine gitmen gerekiyordur sevgili Yay burcu. Korktuğun şeyler aslında o kadar da korkunç olmayabilirler. Ya şöyle olursa deyip uzak durduğun şeylerle yüzleşme zamanını da bu dönemde yaşayabilirsin. Aynı zamanda miras, yatırımların, parasal akışın, paylaşımların, ortaklaşa kazançların varsa bu anlamda beklenmedik destekler, bir takım güzel kadersel gelişme ve olaylar da yine bu dönemden sonra söz konusu olabilir. Bir diğer etkimiz ise 22 Ağustos'ta gerçekleşecek Güneş burç değiştirecek ve hemen 23 Ağustos'ta da bir yeni ay yaşanacak. Bu güneşine göre haritanın tepe noktasına çok yakın bir yerde olacak ve kraliyet yıldızı olan Regulus'la kavuşacak bu yeni ay enerjisi. Ve diyor ki gökyüzü, bu senin için bir taç giyme töreni olacak sevgili yay burcu. Neyin tacını giyeceksin? Kraliyet yıldızının tacını giyeceksin. Belki hani dışarıdan böyle bir taçla başında yürüyor olmayacaksın ama artık yaptıklarının karşılığını aldığını, hayatın sana bir şeyleri artık vermeye başladığını göreceğin bir dönem olabilir diyor. Ne yaptıysan bedelini alacağın, karşılığını alacağın bir dönem olabilir diyor. Mesleki anlamda, iş anlamında, kariyer anlamında kaderini tetikleyen bir noktada olduğunu hissedebilirsin. Belki yeni bir iş başlangıcı yapmak, belki de yaptığın şeyin anlamının değişmesi senin için söz konusu olabilir. Bir diğer açıdan artık bundan sonra 23 Ağustos'tan sonra sevgili yay burçları o kadar da her şeyi büyütmeyeceğin, kafaya çok da takmayacağın bir dönem başlayacak. Kraliyet yıldızı ile birlikte daha görünür olacağın, parlayacağın, attığın adımların daha kendini göstereceği ve hiç geri planda kaldığını hissetmeyeceğin bir dönem başlayacak. Şimdi Anlatmış olduklarım elbette ki genel yorumlardır. Dilerseniz bu tarihleri telefonunuza not alabilirsiniz, alarm olarak kurabilir ve yararlanabilirsiniz. Tabii ki astroloji aslında kişisel bir çalışmadır. Her birimizin doğum haritası kendimize özgüdür. Bizler bireysel çalışmalarımızda sizin doğum haritalarınızı öyle kesit kesit inceleyerek aslında nokta atışı detaylı, daha detaylı yorumlar sunabiliyoruz. Ama bu şekilde genel bilgi sahibi olmak da enerjiler hakkında sizin için faydalı olacaktır. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.